Herkese selamlar arkadaşlar. Bu benim yeni kameramla olan, hatta YouTube kanalımda olan ilk videom diyebilirim. Bu videoda birazcık sohbet edeceğiz aslında. Kısa bir sohbet edeceğiz. Bu sohbetimizin başlığı genel olarak motivasyonumuzu ve çalışma stabilitemizi nasıl korumamızla ilgili. Ben çok çabuk, aşırı derecede ve hızlı bir şekilde odağa kaybolan birisiyim. Odak sorunu yaşadığım zamanlar bilgisayar başında yirmi dakikadan fazla asla oturamam. Bilgisayarda çalışmak için otururum, yirmi dakika çalışırım, yirmi birinci dakika ayağa kalkmak zorundayım. Ne bileyim, bir evin içinde yürürüm, ofisteysem ofis içerisinde yürürüm, bir dışarı çıkarım, hava alırım. Daha sonra bir yirmi dakika daha, bir yirmi dakika daha, bir yirmi dakika diye devam eder. Fakat bu gündüzleri için geçerli aslında. Şunu keşfettim kendimde, geceleri ben odağımı daha fazla koruyabiliyormuşum. Şöyle bir örnekle anlatacağım bunu. Bir müşterime web sitesi yapmam gerekiyor. Ee, normalde benim web sitelerindeki teslim sürem on beş gün ile otuz gün arası. Fakat çoğu zaman müşterilerime bu siteyi tam otuz ya da otuz ikinci günde teslim ettiğim oluyor. Hani bir iki gün entegrasyon ve kurulum süreci vesaire diye geçiyor. Fakat çalışma motivemin ve e, enerjimin böyle yüksek olduğu zamanlar ben bir web sitesini üç saatte bitirdiğimi hatırlıyorum. O da nasıl oluyor? Gündüz tabii çoğunlukla hiçbir şey yapamıyorum. Hani bir yandan da kendime avutuyorum. Gündüzleri normal hani dışarıda gezineyim, basit işleri, ufak işleri yapayım, asıl işleri gece yapayım kanısına kapılmaya başladım. Fakat bu da benim uyku ve yaşam düzeni verimimi etkilemeye başladı. Daha sonrasında ise bunu nasıl düzene koyabileceğimi araştırmaya başladım. Çözümünü buldum. Belki birçoğunuz şaşıracak, belki birçoğunuz bu konuyu biliyordur. Kan değerleri. Tabii ki de sadece kendi deneyimlerimden bahsediyorum. Herhangi bir kesin ve tıbbi bir bilgi verme maksadım yok ki asla haddim ve alanım olamaz tıbbi bir bilgi vermek. Fakat araştırmalarım ve kendi deneyimlerimden edindiğim bilgileri size aktaracağım burada. Geçen sene hemen hemen bu vakitler filo yöneticiliği işimden yılbaşı itibariyle ayrılmışım. iki bin yirmi dördün bir Ocağı'nda. Kendi işime geçiş yapma sürecim var. Yani böyle bir, bir buçuk iki ay bir boşluktaydım. Hani ne yapayım? Başka bir yere mi gireyim? Halihazırda bir dijital merkezi adında bir markam var. Ee, bununla danışmanlık mı vereyim? Yoksa komple içerik üretmeye mi fokuslanayım? Şubat'ın ortası gibi kesin bir sonuca vardım ve artık dijital merkeziyle var olan müşterilerimi arttırma yoluna başlayarak dijital merkezinde tam zamanlı olarak müşterilere hizmet verebileceğim altyapıyı iyice kurdum ve tam bir buçuk senedir de dijital merkezi adına e, müşterilerimize hizmet veriyoruz. Neyse, ben de unutkanlık başladı. Evden çıkıyorum, basket sahasına gidiyorum. Basketi neyle oynayacağım? Topla. Top nerede? Evde. Ben neredeyim? Basket sahasındayım. Bir iki gün sonra marketten bir şey almam lazım. Markete gidiyorum. Kasadayım. Elimde ürünler. Neyle ödeyeceğim? Kartla ya da parayla. Para nerede? Cüzdanda. Cüzdan nerede? Evde. Ben nerede? Marketteyim. <laughs> Dedim Alperen dedim artık e, bu böyle olmaz. Hemen bir hastaneden randevu aldım dahiliyeye. Bir kan testi yaptırmam lazım diye. Unutkanlıkla birlikte işlere olan bir isteksizlik, azimsizlik, sürekli erteleme, geceleri uyuyamama en büyük problemlerimden biriydi. Kas ağrılarım vesaire yoktu ama sürekli böyle bir isteksizlik, olumsuzluk, ne kadar kendimi olumlu tutmaya çalışsam da bunlar baş göstermeye başladı. Neyse gittim kan testimi oldum. Tabii tahmin ettiğim gibi D vitaminim ve B on ikim yerlerde. Magnezyum sınırda. Tabii devletin yazdıklarını değil dışarıdan takviye olarak aldım. Dilerseniz hani ne marka kullandığımı aşağıya isimlerini yazarım. B on ikimi, D vitaminimi ve magnezyumumu almaya başladım. Tamamen doğal bileşen olanlardan. Bir buçuk iki ay sonra benim artık değerlerim oldukça toparlanmaya başladı. İşlere olan isteğim, uyku problemlerim, düşüncelerim tamamıyla değişmeye başladı ve hepsi böyle olumlu yönde üst seviyelere çıkmaya başladı. Gayet güzel. Tabii o aralar bu işleri yaptıktan sonra bu video içeriklerimi üretmeye başladım. Instagram hesabımı yeniden açtım. Yeni müşteriler almaya başladım. Yeni işler yapmaya başladım ve yeni yerler keşfetmeye başladım. Bu senenin başında da tekrar bir kan testi yaptırdım ve sonuçlar tam beklediğim kıvamlara gelmişti. Benim yüz altmış sekiz dolaylarında olan B on ikim dört yüz altmış civarına çıkmıştı. Magnezyumum keza öyle tam orta seviyelerde. D vitaminim de ilk başlangıç rakamına göre şu an değerini hatırlamıyorum. Oldukça yüzde seksen yüzde doksan o zamanki değerin üstüne çıkmış durumda. Ve durdum, şunu düşündüm. Bir sene önceki kendi halimle kıyasladım ve şimdiki halime bakıyorum. Yeni projeler ürettim. Bir startup projesine başladım. Yeni müşteriler aldım. Yeni sözleşmeler yaptım. dört defa beş defa iş yapmamın sonucunda kazandığım parayla yurt dışına çıktım. Yeni şehirler, yeni insanlar, yeni yemekler, yeni kültürler, yeni mekanlar keşfettim. Ve hala da bunları yapmaya devam ediyorum. Videomuzun ana başlığı olan motivasyonumu ve çalışma isteğimi nasıl koruyabilirimi kendi deneyimlerimce size şöyle aktarmak istiyorum. Bir, arkadaşlar kesinlikle kan değerlerinizin uygun seviyede olması lazım. Magnezyumunuzun, B on ikinizin, D vitamininizin, söyleyemiyorum. Bunların kesinlikle uygun ve makul seviyelerde olması lazım. Ben size şu şu seviye aralarında diyemem. Fakat araştırmalarıma göre D vitamininizin ortalama olarak seksenlerde, B on ikinizin dört yüz elli ve beş yüzün üzerinde, magnezyumu inanın hatırlamıyorum. Onun da makul bir seviyede olması lazım ki bunların üçünün birbirine fayda gösterip size hem enerji, hem olumlu düşünce, hem istek, hem motivasyon, hem de beyin sağlığınızın, fonksiyonlarınızın, yani vücudunuzun bütün işlevlerini yerine getirebilecek düzeyde seviyelerde olması lazım ki bunları ben kendim araştırdım da bu seviyelere çıkarttım. İkinci en önemli husus, yapacağınız bir işiniz, projeniz var. Çok güzel. Ya da ne bileyim bir ders çalışıyorsunuzdur vesaire. Bu konu tamamen size kalmış. Ben çoğu zaman evde güzel çalışabilen, çoğu zaman asla evde çalışamayan birisiyim. Çoğu zaman kafelerde çok güzel çalışabilen, çoğu zaman kafelerde hiç çalışamayan birisiyim. Bunları bölüyorum. İşte şu işlerimi evde yaparım. İşte daha çok eğitimlerimi vesairelerimi evde izlerim, uygularım. Çünkü evde bir tane büyük monitörüm, bir de Mac'i yanına koyuyorum. Çift ekran yapıp işlerimi halledebiliyorum. Ama tasarımdır vesairedir Video edit de olabilir, birçok şeydir ya da proje geliştirmedir, içerik yazımıdır vesaire, müşterilerle ilgili tekliflerdir, müşterilerin işleri vesaire, bunları dışarıda yapabilirim. Ee, burada da en önemli etkenlerden biri çalışmaktan en çok nerede zevk alıyorsunuz? Bence en önemli husus bu. Sahil kenarında mı? Güzel bir kafede mi? Havalimanında mı? Uçağın içinde mi? Otobüste mi? Tabii bu uçağın içinde mi kısmı biraz absürt olabilir. Yani sürekli uçak bileti mi alacağız vesaire. Hayır, şundan yola çıkın diyorum. Ben mesela çok sık seyahat eden birisiyim. Seyahat anında çalıştığımda daha verimli olabiliyorum. Ki bunun neticesinde çok sık otobüs ve uçağa binen birisiyim. Keza oralarda da çalışmalarımda oldukça verim alabiliyorum. Ve şöyle bir şey var bu mekanlar arasında. Ben İzmir'de yaşıyorum. İzmir'de birçok kafe vesaire gayet güzel. Fakat hafta sonu ve akşam vakitleri deli dehşet dolu olabiliyor. E bu da çalışma performansınızı etkileyebiliyor. E sıcak oluyor. İçeride otursan çok soğuk, dışarıda otursan çok sıcak vesaire falan. Kafelerde de yeri geldiğinde çok güzel böyle rahatına alışabiliyorsam ve o kafeye bir daha gitmek istiyorsam tamam, orası benim için çalışma alanı için mükemmel bir alan. Çünkü verim gerçekten oturduğunuz koltuğa, kolunuzu yasladığınız, bilgisayarınızı koyduğunuz masaya kadar indirgenebiliyor. Yani bu kombinasyonların hepsi veriminizi etkileyebiliyor. Size çok komik gelecek. Evet, çok sık seyahat halinde olduğum için bunların dışında da bizim İzmir'de şöyle bir avantajımız var. İzmir'deki havalimanını çok seviyorum. Ee, özellikle dış hatlar bölümünü. Bizim bu havalimanımızın şöyle bir güzelliği var. Ben İzmir'de motor kullanan birisiyim. Motor dış hatları ücretsiz. Dış hatlara motorumu koyuyorum. Geçiyorum. Ee, şimdi manzarasını göreceğiniz yerde oturup çalışıyorum. Burası dış hatların direkt uçaklara bakan kısmı. Ben uçakları gerçekten çok seven birisiyim. Geliyorum burada iPad'imi de açıyorum yanıma. İkinci ekran olarak bir yandan uçakları izlerken bir yandan da işlerimi yapabiliyorum. İnanın ki yaptığım işlerin performansında minimum yüzde elli yüzde altmışlık bir artış oluyor. Üçüncü ve en önemli olan son madde benim için kesinlikle gününüzü ve yapacağınız işleri planlayın. Bir gece önceden, iki gün önceden size kalmış. İşte şu saatte bunu, bu saatte bunu, bu saatte bunu yapacağım diye gününüzü kesinlikle gerek telefonunuzda gerekse bir ajanda defterde planlayın. Atıyorum on madde yazdıysanız yapmanız gereken o gün minimum yüzde ellisini yapmaya çalışın. Yapamadıklarınızı da bir sonraki güne aktarın. Bir sonraki günde en az yüzde elli hedefinize ulaşın. Tabii basit işlerden zor işlere doğru gününüzü planlayın, yapacağınız işleri. Hemen en baş zoru yapıp da ya sıkıldım ettim deyip işleri bırakmayın. Kesinlikle bu çok önemli. Ne yapın ne edin o gün yapacağınız her şeyi planlayın. Saat üçte buraya gideceğim, dörtte çıkacağım, beşte bunu yapacağım, altıda şu işimi yapacağım, yedide arkadaşımla buluşacağım gibi gibi. Ne yaparsanız yapın bence gününüzü kesinlikle planlayın. Ben bütün motivasyonum ve çalışma prensibimi kesinlikle bu üç maddeye borçluyum. Bu üç maddeyi başlık olarak özetleyeceksek: bir, kesinlikle kan testinizi yaptırın. Kan değerlerinizi uygun seviyede tutun. iki, çalışmaktan en çok zevk aldığınız yerlerde çalışın. Oralarda işlerinizi yapın. üç, kesinlikle Gününüzü bir gün önceden, iki gün önceden planlayın. Kolaydan zora doğru planlayın. Yaptıkça tik atın, yapamadıklarınızı ertesi güne aktarın. Bu benim ilk deneyim ve yatay formattaki YouTube videom. Ee, siz motivasyonunuzu ve çalışma prensiplerinizi nasıl koruyorsunuz? Yorumlara lütfen yazın. Daha fazlası için kanalıma abone olup bu videoya bir like atarsanız sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere.